Herkese selam, ben Nihat. Bugün ekiple birlikte Dead Rails'teki atla uçma bugünü deneyeceğiz. Öncelikle ben bu videonun başını çekmiştim ama videoda mikrofon kapanmış. Kapalı kalmış. O yüzden başlangıcı ve nasıl yapıldığını burada gösterip videonun devamını da başka bir kayıttan göstereceğim size. Normalde videoda yanımda Numan, Fatih ve Faruk da vardı. Ama işte diğer kayıtta olacak onlar. Neyse, öncelikle class'tan Cowboy class'ınız olması lazım. Ondan sonra oyuna giriyorsunuz. Evet. Öncelikle bu şeyi, class şeyini evde açıyorsunuz. Şey olmasın, at kaçmasın diye. Atı çantaya koyun, ondan sonra trenin yanına gidin böyle. Şöyle koş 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 koş, hemen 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 hemen. Sonra treni buraya koyun. Yola doğru bakacak böyle tren. Ondan sonra at, pardon. At böyle yola doğru bakacak. Ondan sonra trene biniyorsunuz. Atı böyle tutun, ondan sonra koltuğa oturuyorsunuz. Buradayken ESC basıyorsunuz ama mouse'u bırakmıyorsunuz. ESC bastıktan sonra mouse'u bırakıyorsunuz. Sonra ESC'ye basıyorsunuz. Sonra iniyorsunuz. Sonra atı biniyorsunuz. Burada 3'e basıyorsunuz, silah alıyorsunuz eline. Ata bir tane ateş edip bırakıyorsunuz böyle. Ondan sonra tekrar ESC basıyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz. Evet, bu kadardı. Şöyle baktığınız yöne doğru gidiyor. Öyle işte, bu kadar. Yapılışını gördüğünüze göre diğer videoya geçelim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şu anda ilerlemeye başladık bizimkilerle. Zaten ilerliyorduk bayağıdır. Yani yavaş yavaş gidiyoruz işte. W'ye hiç basmamamız lazım. Sona kadar gideceğiz. Numan nerede burada? Bunlar benden niye hızlı gidiyor? Numan görünmüyor şu an. Gölgelere bakayım. Şöyle yan yana uçalım da beraber görünelim hepimiz. Numan'ın ata sıkıp trollesem mi? Hiç gerek yok ya, devam. Köy var, herhangi bir yeri lootlamaya çalıştığımızda bu arada direkt şey oluyor, bozuluyor. O yüzden hiç inmiyoruz şeyden, attan. Evet, 10.000 metreye geldik. Bayağı hızlıydı aslında ama. Ha, durdular bizimkiler. Niye durduk? Ha, devam ediyoruz, tamam. Gece oldu. Gece de vampirler acaba ışınlanabiliyor mu atımızın üstüne falan? Onu merak ettim şu an. Oo, eve bak, bayağı uzakta. Köye bak. Sis çöktü ama bize hiçbir şey fayda etmez. Fatih de burada, gidiyoruz öyle. Zombiler yukarıdan düşüyor bu arada. Y 20 bine de geldik. Hızlı hızlı ilerliyoruz şu anda. Normal oyundan daha zevkli oldu yemin ederim. Tarıtlara bak, havaya falan vuruyor. Neyse, devam edelim. Oo, bayağı yüksel. Oo, köye bak, dev gibi. Oha. Ve şey boss'una geldik. Frankenstein mi öyle bir boss vardı ya, o boss'un oradayız şu an. Ama dediğim gibi yapmayacağız onların hepsini. Dümdüz devam. Bakalım sonunda nasıl olacak? Nasıl bitireceğiz acaba? Kovboylar falan var ya, yukarı ateş ediyor. Atımızı öldürdüğünde ne olacak acaba? Ve 30 bine de geldik. Bayağı hızlı ilerliyoruz. 80 binde bitiyordu oyun aynen. Az kaldı. 50 bin kaldı. 40 bine de geldik. Burada kale var. Kalede duramayacağız zaten maalesef. Durduğumuz anda bozuluyor arkadaşlar. Sakın durmayın. Devam. 50 bine de geldik. Kim burası 50 bin mi acaba, merak ettim. 50 bin de büyük ihtimalle. Aynen ya, 50 bindir. Devam edelim. Durmak yok.
Ve 60 bine de geldik. Kanlı ay oldu, şu an hiçbir şey görünmüyor doğru düzgün. Bu ne ya? Bu arada bayağı hızlı geldik. Trenle neredeyse aynı hız. Bayağı iyi bak. Kalkmadan kullanın. Ve 70 bindeyiz galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bir. Hiç umarım zombi falan spawn olmaz. Kaç bindeyiz? Göremedim ki karanlıktan. Neyse devam edelim. Büyük ihtimalle son 10.000 metre falan kaldı. Sondaki kovboylar bizi vuracak mı acaba? Şeyin kapıyı falan nasıl açacağız? Dur bu arada bizimkiler nerede ya? Bizimkiler görünürde yok. Allah Allah. Sona falan mı gittiler acaba? Neyse devam edelim be. Ya sondalar ya da arkamda kaldılar benim bizimkiler. Bilmiyorum şu anda. Bakayım oyundan falan. Aa, Fatih oyundan düşmüş. Diğerleri duruyor. Neyse devam edelim. Evet. Son mu burası? Ve sona geldik. Evet. Bizimkiler nerede? Bizimkiler yok. Şimdi ben buraya nasıl gireceğim? Asıl olay bu bence. Şöyle gelsem bunlar havaya sıkmadan ona basabilir miyim ki butona ben? Bir dakika denemem lazım. Bizimkiler nerede? Bizimkiler yok. Şu çaktırmadan aa, sıkıyorlar ki benim atım ölür. Nasıl yapacağız ki bunu? Baksana hepsi köşeye toplandı yani. Ben bizimkileri bekleyeyim. Geldiklerinde videoya devam edeyim. Çünkü bu tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Bizimkileri bekleyeyim ben, sonra devam ederiz. Hadi bay bay. Abi bizimkiler geldi. Tamam. Neredeler? Aa, geldi bizimkiler de. Bakalım buradan sonra ne yapacağız? Numan'ı bir önden yollayalım. Ölsün o bir. Zaten işimiz yok Numan'la. Burada Numan ne yapıyorsa ben de onu yapacağım. Numan'a doğru gidelim. Buraya böyle gittiler. Buradan böyle geldiler. Ha, adamları aşağı düşürüyorlar bak zekice. Ben bunu tahmin edemezdim <laughs> mesela. Sonra ne yapacağız? Bu adamlar orada kalmış. Birinin gidip açması lazım onu. Ve Numan gitti, bastı mı? Bastı mı ona? Bastı mı? Umarım basmıştır. Numan düştü bu arada. Ben mi baksam şöyle bastı mı diye hızlıca hızlıca. Basamamış. Ben bastım. Ben bastım. Aa! Bastım öldüm ya. Hayır ya. Beni kaldır. Robux'la kalkacağım ama kalksam yine ölürüm. Bastık mı? Basıyorum bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sakın çıkma Faruk. Bas. Çalışmadı. Abi ya. Çalışmıyor ki. Ha, Numan kalktı. Numan büyük ihtimalle çalıştıracak. Aynen. Bas hadi. Bastı. Helal olsun. Ama ben öldüm. Neyse. Umarım kazanmışımdır ya ben de. Numan'a bak, Robux harcadıkça harcıyor. Oha, kaç Robux harcadı. Sırf bitirebilmek için. 3,5 dakikası var daha.
Ve son 2 dakika Faruk hala yaşıyordur umarım. Çünkü ben de öldüm. Numan da öldü. Yok, Numan yaşıyor herhalde. Ama galiba ölmüş de olabilir. Son 1 dakika. Aha, Numan da öldü. Umarım Faruk ölmez. Ama Faruk ölmez aynen. Bak şurada gördünüz mü? Yukarıda bak bekliyor. Bir dakika boyunca bekleyecek. Evet, son 10 saniye. Numan da ölü hala. Hala Faruk yaşıyor. Umarım kazanmışızdır ya. Ama kazanıyordu diye hatırlıyorum böyle olunca. Adamlara baksana. Aşağı düşüp düşüp geliyorlar. Ve kaçtık arkadaşlar, evet. Ve evet arkadaşlar, böylece bug'ı göstermiş olduk ve oyunu bitirmiş olduk. Siz de bug'ı yaparak siz de para kazanabilirsiniz. Bu arada 100 para mı geldi? Nereden geldi bana? Görev yapmışım. Ne görev yaptım ya? Neyse, bana ne ya? Yaptık işte bir şeyler. Geldi mi geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, daha fazla video atmam için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.